Kocaeli Darıca'da yiyecek içecek sektöründe restoran hizmeti veren bir işletmeyi ve işletme ortaklarından Ahmet Sert'i tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Sevgili izleyicilerimiz, İş ve Başarı programı hız kesmeden devam ediyor. Bugün de Kocaeli ilimizin Darıca ilçesinde harika bir restoranda konuk olduk. Ahmet Bey ve Murat Beyler firma sahiplerimiz bizi karşıladılar. İkisi de çok tatlı, çok sevecen insanlar ve işini çok güzel yapıyorlar. Ben istiyorum ki sizleri de çok da fazla meraklandırmadan hemen sözü Ahmet Bey'e çevirelim. Ahmet Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Ee, sizleri öncelikle biraz tanıyabilir miyiz? Bu işe nasıl başladık, nasıl girdik?
Ee, otuz sekiz yaşındayım. Ee, üç çocuk babasıyım. Ee, bu işe e, bin dokuz yüz doksan yedi yılında başladım. Yani bir yirmi üç yıllık bir serüvenimiz var.
Çok uzun bir yolculuk.
Ya uzun bir yolculuk oldu. Tabandan girdik, yani altından girdik, üstüne kadar devam ettik. Ya emekledik.
Emeklediniz ve koşmak istiyorsunuz artık.
Aynen şu an koşmaya yol almak istiyoruz. Yani yol aldık daha doğrusu, başlangıcımızı yaptık.
İnşallah.
Bunu da Murat Bey ile beraber yaptık. Ee, yani bu dönem sayesinde sürekli bir hayalimiz vardı. İş yeri kuracağız, iş yeri kuracağız diye bu hayalimizi gerçekleştirmeye başladık.
Evet. Murat Bey'le çok uzun zamandır da bir ortaklığınız var. on sene kadar dediniz.
Tabii ki.
Bu on senelik ortaklığın hiç böyle e, bozulmadan, kırılmadan nasıl devam etti? Bunun sırrı neydi mesela?
Ee, ya on senelik ortaklık destek de yani iş yeri ortaklığı olarak da değil de on yıldır beraber çalıştık.
Evet.
Son bir yıldır da beraber bir iş yerini kurduk. Aynı öyle.
Ortaksınız.
Bir yıldır da ortağız. Ha, bu ortaklık nasıl? Ee, Murat Bey kendisi arka tarafta tabii sürekli bir e, çalışma içindeydi. Yani ekmek aynı lezzeti, aynen öyle, aynen öyle.
Eli çok lezzetli bir ustamız aynı zamanda Murat Bey.
Tabii tabii kesinlikle.
Hı hı.
Ya şimdi hem sunumuyla hem yapımıyla hem ilgilenmesiyle ya başından sonuna kadar tüm aşamalarda Murat Bey kesinlikle başarılı bir durumda.
Çok güzel.
Ya onun e, başarısı arka tarafta. Ben de bunun desteğiyle ön taraftaki sunumlarımla.
Ben de tam ona değinecektim.
<laughs> Aynen öyle.
Murat Bey arka plandaki kahraman, siz de ön plandaki kahramansınız. Ön planda neler yapıyoruz ki? Müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyoruz?
Ya müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyoruz? Müşteri memnuniyetini ya şimdi para kazanmak amaçlı değil de ya önce yaptığımız işi severek yapıyoruz.
Çok önemli.
Yani bunu severek yaptığımız için, e, kaliteli bir ürün, güler yüzle sunuyoruz bunu. Ya para konusunun son tarafına, yani sonucu, yani ilk önce, e, güler yüz, kaliteli hizmet ve en sonuna gönderene kadar, e, takibiyle para.
Para.
Yani çünkü ister istemez ayakta durabilmemiz için de ne lazım?
Hı hı.
Para lazım. Ha, o en son aşaması.
Şimdi de işletmenin diğer ortağı Murat Aydın'ı tanıyoruz.
Murat Bey, şimdi biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii, kendimden bahsedeyim öncelikle. İsmim Murat. Ben on üç yaşından beri bu işi yapıyorum zaten. on üç yıldır bu sektördeyim. Yani Konya mutfağı üzerine çalışıyorum.
Ahmet.
Aynı zamanda Konyalısınız da.
Evet, aynen Konya Ereğli doğma büyüme Konya Ereğliyim.
Hı hı.
Ee, Ahmet Bey'le iki bin on bir yılında yolumuz kesişti. Onunla beraber bu yola girdik.
Çok güzel.
Beraber bir iş yeri açmak hevesiyle.
Çok güzel.
Şu şekilde ürünlerimden bahsedeyim isterseniz.
Evet, ben de onu değinmek istiyordum. Ürünlerimiz neler, menülerimizde neler var? Çünkü e, sayın seyirciler inanılmaz kokular geliyor. Şu an alamıyorsunuz ama e, çok lezzetli olduklarını kokularından bile anlayabildiğimiz ürünler var. Hemen bahsedelim nelerimiz var.
Ee, biz burada özellikle Konya mutfağı üzerinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, Etliekmek, bıçak arası, kuşbaşılı Mevlana.
Hı hı.
Şu şekilde kuzu tandırımız var.
Hı hı.
Kuzularımız Konya Ereğli'den geliyor.
Hı hı.
Bamya çorbamız var. Bamya çorbası Konya'da normalde düğün yemekleri olarak veriliyor.
Evet.
Aynen, ama çiçek bamyası kullanıyoruz. Çiçek bamyası da Amasya'da yetiştiği için en çok tüketim de Konya'da.
Hı hı. Konya'da oluyor tabii.
Evet, en çok tüketimi de Konya'da oluyor.
Hı hı.
Etlerimiz, ürünlerimiz, peynirimiz, yoğurdumuz, kullandığımız beyaz tulum peynirimiz hepsi Konya'dan geliyor.
Çok güzel.
Unumuz da aynı şekilde Konya'dan.
A'dan Z'ye Konya'dan geliyor tüm ürünlerimiz.
A'dan Z'ye aynen bütün ürünlerimiz Konya'dan geliyor.
Hepsini burada mı yapıyoruz?
Hepsini burada yapıyoruz.
Çünkü bizim bir tatlı menümüz de var, künefemiz var, sütlacımız var,
Künefemiz aynen. Sütlacımız var. Konya sacarası tatlımız var.
saç arası tatlımız var ve hepsi burada el emeğiyle yapılıyor.
Evet, fıstıklı. Hepsi el emeğiyle yapılıyor. Kendi yaptığımız ürünler tabii.
Süper, süpersiniz. Ee, peki yemeğe merakınız olduğunu nasıl anladınız? O kadar küçük yaşta bunu nasıl?
Yemeğe merakım amcamla başladı diyeyim.
Hı hı.
Amcam fırını vardı o zamanlar. Ben çocuk yaştayken ben onun yanında o zamanlar Etliekmek kesiyordum.
Hı hı. Evet.
Yani o zaman mahalle fırındaydık.
Hı hı.
Ondan sonra yavaş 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 kendimi bu işe adapte etmeye başladım.